Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Timi'nden Ümit. Bugün sizlerle birlikte Penumbra oyuna, oyuna, oyununa başlayacağız. Ee, sizlerle böyle bir e, seriye başlama gereksinimi duydum. Çünkü e, bu tip oyunlar gerçekten bayağı bir rağbet görüyor. İzlenme olasılıkları yüksek. Ee, ben de dedim çekeyim bir bakayım şu Penumbra oyunu nedir ne değildir. Ben de bu oyunu pek bilmiyorum açıkçası. İlk defa yani ilk defa demeyeyim de yani gerçekten az ilerledim. Onu bir söyleyeyim ilk de, ilkten. E, neyse continue değil de new game yapalım. İşte ilk bölümde falan kalmıştım.
It all began a week after my mother's passing, and I thought that I couldn't be in any worse emotional state.
Şimdilik burada bir hikayemiz var. Bu hikayemiz bizim sağ olsun bu Türkçe yamayı yapan gerizekalı arkadaşlarımız bir boka benzetememiş.
That was before the letter dropped in my mailbox. It was supposed
E S C diyelim hemen. Neden benzetememiş onu da çözemedim. Garip garip karakterler kullanmışlar. Hemen Penumbra oyununa başlamadan önce bugün yanımda ee, Berat arkadaşımız bulunuyor. Kendisi sayfamızda editör. Mikrofonu ona uzatıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben oyun timinden Berat. Ee, oyun timinde editör olarak çalışıyorum. Penumbra'ya başlamamın sebebi benim çünkü Ümit'e ısrar ettim ondan. Bu kadar diyordum, başlayalım.
Aynen başlayalım. Ee, Berat bu tip oyunlarda gerçekten e, nasıl diyeyim usta denilebilecek kadar iyi. Kendisi e, bu tip oyunlardan demeyeyim de yani korku şeylerinden korkmuyor yani bu gerilim olsun, korku filmi olsun gibi şeylerden e, korkmuyor. Hemen başlayalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. İlk olarak bir şeyimiz yok değil mi? Bir tane fenerimiz var. Hemen başlayalım. Şu dolapları dolapları mouse yardımıyla açabiliyoruz. Nasıl açıyoruz? Tutuyoruz, çekiyoruz. Normal nasıl bir kapıyı açıyorsak öyle mesela kapayıp açabiliyoruz böyle. Size kalmış bir şey. Yani mouse'unuzu çekip açabilirsiniz yani. Ee, aa, burada bir kağıt var. Şurada bir şey vardı ya. Bir dakika. Şurası neydi? Şimdi arkadaşlar neden böyle bir şey yaptım bunu bir açıklayayım size. Neden direkt kapıdan geçtim hiçbir şey size söylemeden. Bunu size bir açıklayayım arkadaşlar. Çünkü bizim e, oyunu böyle dediğim gibi yamalaştıran salak arkadaşlar, e, gerizekalı aptallar, e, dediğim gibi farklı farklı böyle bakın aşağıda okuduğunuz gibi biraz A üstü bilmem ne bir virgül bir işte oranında dört ürpertici ama el fenerimin pili biterse yeterince bir tekbir olmuğa kare olur. Yani çok salakça <clears throat> Bir çeviri var. O yüzden ben burayı internetten baktım. Burayı nasıl geçeceğimi. Buradan devamını açıkçası bilmiyorum. Ben bu kadar geçebildim. Yani geçebildim demeyeyim yani. Çok yeni başladım. Daha Penumbra'nın Penumbra'nın ne kadar var daha bilmiyorum. Ee, niye geçtiğimi yine söyleyeyim. Çünkü e, şuradaki gördüğünüz not defterinde notlarda e, bir tane böyle not varmış. Onu okuyormuşsunuz ve onda bin dokuz yüz doksan üç sayısı ortaya çıkıyormuş. Onun için ben de direkt yazdım. Çünkü benim notlarımı gördüğünüz gibi bir bok gözükmüyor. Allah belalarını versin diyerek oyuna başlıyorum. Berat, sen bu oyunu oynamış mıydın?
Oynadım aga.
Ne yaptın? He?
Geçtim, bitirdim.
Adam oyunu bitirmiş ya, helal olsun. Tamam, ben senden arada bir böyle geçem geçemezsem soracağım. Bu ışıldak. Haydi bismillah. Sen anlatma ama, tamam mı bana?
Tamam.
Hadi bakayım. <laughs> Siktir lan. E ne olacak şimdi? Ha, ışık. Ama bunun pili var beyler. Dur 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 dur. Bunun pili var mı? Bunun pili yok sanırım. Bunun pili yok ya, doğru. Bu kapı açılıyor mu? Bu kapı açılmıyor. Maalesef telefon çaldı. Ee, çalmaz olaydı. Neyse. Orayı keseceğiz, ne bir şey yapacağız illaki. Hemen. Burası oynuyor. Burada ne, ne bok var çözemedim. Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Aa, şurada anahtar var lan. Anahtar kırılmış burada. Anahtar var burada. Baş şurada bir şeyler var mı? Yok. Devam, devam. Allah. Buralar çok karanlık abi. Açılıyor mu burası? Açılmıyor. Burada da bir şeyler yok. Acaba şunların arkasında bir şey var mı? Ee, bir dakika. Şurada bir şey var ya. Bu ne? Bardakmış lan. Bırak. Burada bir tane bir kapı var burada. Be careful. Ne demek? Dikkatli ol. Şu ne lan? Aa, aldık. Bu ne? Dur bakalım hemen. Yazmıyor ki bir şey arkadaş. Bir şey var mı bunların arkasında acaba? Ya. Devam edelim. Allah. Bir şeyler açılıyor böyle. Vallahi ürkmeye başladım yavaş yavaş. Şunların arkasında bir şeyler mi var? Yok. Hadi girelim şöyle. Girilmiyor buradan. Başka kapı mı var?
Anahtarı deneyeceğiz herhalde ya. Dur onu bir deneyelim. Anahtar buldum bir tane. Ya bir çıkın şuradan. Ama bu anahtar kırık. Şöyle birleştirme yapılıyor da birleşmiyor bu. Başka ne kullanabiliriz? Aa şunu bir deneyelim ya. Aha açıldı. Aha. Berat sen buraları geçmiştin. Burada canavarlar var mı?
Yok aga. Ya var da ileriki bölümlerde o çıkıyor.
Ha, ileriki bölümlerde. Tamam. İyi bak, bunu öğrenmemiz iyi oldu. Bu bölümde pek bağırmayacağız. Ümidiyle oynuyorum. Çünkü gerçekten ürküyorum abi. Burası nere? Kanalizasyon gibi bir yere geldik biz. Bu, bu, o neydi lan? Işık gibi bir şey oluştu. Abi sıfır ışık. Elimdeki olmasa var ya sıfır ışık. Kapatabiliyordum lan onu. Alın size karanlık. E, tabi sıfır ışık değil ama. Aa burada iki tane kapı var. Buraya girmeden önce şurada kapı var mı bakayım. Kapı yok. Aşağı kat var. Aşağı katta ne var? Oraya birazdan bakacağız. Şuraya dikkatlice bir girelim. İyi, Berat'tan aldık haberi vallahi. Burada canavar yok mok diyor. Be careful diyor. Bu zıppırt bize dikkatli olun diyor ya. Subliminal mesaj var oyunda bak. Ne oluyor lan? Kendi kendine hareket ediyor lan bu. Bu ne? Kitap. Ne kitabı? Açamıyoruz mu? Şurada fuel. Fu fuel. Full. Şey ne? Benzin demek aslında ama. Başka bir şey yok burada. Floresan da falan bir şey yok. Bu kutular zaten boş, anladık. Bu kutularda Aa fişek var burada bir tane. Burada da fişek var, devam. Şurada ne var? Şimdi abi sen bir açıl. Abi bu nedir ya? Şu kutuların arkalarına bir bakalım. Ee, bu oyunda anladığım kadarıyla vallahi bu oyun hikayesini hikayesini hiç araştırmadım. Bazı kişilerden izlediğim videolar sayesinde biliyorum. Bu ne oluyor lan? Burada bir tane mekanizma var. Bu oyunun oy, bu oynadığım Penumbra'nın hikayesini açıkçası bilmiyorum. Bu bu ne? Traktör kasasına benziyor lan bu. Bu ne oğlum? Bir şey çalıştı lan burada. Niye çalışmıyor?
Allah Allah, bir şeyler eksik. Şu alt kata bir bakalım. Ya en çok ne olacak ya? Gir gir. Aa, bir tane kapı var lan burada. Ya şifre isteye isteye bir hal oldular. Yok arkadaşım, şifre yok. Yok. Not defterim de yok, gözükmüyor, bir şey yok içinde. Dolu fişek var ya. Şu, şu ne lan? Dinamit. Aa, burada bir parça daha çıktı. Bunu kullanabiliriz ha. Böyle başıboş eşyalar zaten belli. Bakayım şunlar alınıyor mu? Alınmıyor. Bu başıboş eşyalar bir işe yarıyor. Bunlar ne? Pil. Şunu al lan. Bataryaya benziyor. Bir işe yaramıyor. O, onu yukarıda bir şeyi deneyeceğiz. Dur deneyelim. Berat, şey diyeceğim. O alet ne aga biraz önceki?
Ona şey, hmm, ona ne diyorlardı? Jeneratöre bağlayacağız aga onu. Jeneratöre bağlayıp çalışacak. Ondan benzin falan da koyacağız. Öyle çalışacak.
Ha benzin. Ha benzini o yüzden tamam lan. Lan ben de diyorum bu traktör kasasına benzeyen alet ne ya? Dur. Şunu. Aa bak. Bir şey taktık ona. Çalıştırdık. Aa, ışıklar geldi lan. Oo yuppi. Fena oldu. De ışıklar varken de bayağı bir korkunç burası ya. Alt kapı açılıyor mu alt kapı? Açılmıyor. Niye açılmıyor arkadaş? Arkadaş. Işıklar geldiğine göre diğer kapıları da deneyebiliriz aslında. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz hastayım. Ee, hangi kapılar diyeceksiniz? Arkada kapılar vardı. Kilitli iki tane mi üç tane mi bir kapı, kapı vardı. E buraya niye elektrik gelmedi? Ha gelmiş. Ha yok, buraya da şifre istiyor. Bu kapı da açılmıyor. E bu kapı geri gidiyor. Bu kapıda bir ibnelik var. E burası sallanır. Aa dur lan, bir şey oldu. Aa girdik lan. Harbi girdik ha. Ne oluyor lan? Floresan düştü önümde bak. Tavandan sarktı. Abi tırstım bayağı ha. Bura nasıl bir yer lan? Dur şuraya bir bakalım. Burada kapılar var. Valla ben burada tırstım. <laughs> Arkadaşlar Penumbra'nın birinci bölümünü izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ben bu ıı, yangın hortumunun kenarında şöyle bir durayım. Yorum atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.